10.000 doları şu an tek tek dokunuşla silebilirim.
Ne karşılığında?
Ne verebilirsin götün hariç?
Götüm verebilirim abi.
Onu almam başka.
Başka?
Evet.
Abi diğerleri sana gelmez. Başka ne istiyorsun ki sen?
Ha, yaram veririm diyeceksin değil mi? Bak cobu sokarım sana ha.
Yok abi. Yok abi öyle bir şey der miyim ya?
Evet.
Bu adam daha hurmacıları tanıyamamış abi.
Bu daha hurmacıları bilmiyor. Hurmacı bunun anasını siker.
Hala taşak geçiyorsunuz ya.
Taşak geçeceğim tabi amına koyayım.
Abi bak ya.
Bu nasıl bir racon anlayışı ya?
Yapacak diye yarım saat lafı geveliyor ya.
Bu ne nasıl bir...
Yaşar, sen var ya gerçekten çok tuhaf bir insansın.
Yaşar doğru oğlum Yaşar doğru konuşuyor.
Doğru Da bir dakika, 3 dakika uzattı ama.
Bir şey diyeceğim. Yaşar diyor ki Büyüklerimiz falan geliyor.
İşte Alparslan rahmetli ölmeden önce arada ziyarete gelirdi.
Devlet büyüklerimiz falan tanıdıklarımız işte polisiyeden olsun, hastaneden olsun.
Bu ne, Cumhurbaşkanlığı mı bu?
Aynen onun gibi düşüneceksin.
Yıldızlar yok.
Sen benim köpek balığımı gördün mü Leyla?
Hayır.
Gel bak göstereyim.
<laughs> Nerede? Ha.
Bende de kahverengi bir köpek balığı var.
<laughs> Gerizekalı. Salak mısın? Öyle bir şey değil. Gerçek köpek balığından bahsediyorum.
Ha ben de hamsi diye düzeltecektim çünkü.
Tamam oğlum, ben de gerçek köpek
Yeni bir tür herhalde seninki.
Oğlum alayınıza Rasengan lan, alayınıza lan.
Rasengan. Ne ya? Hiroşima bum bum.
Bak bak Igor nasıl triggerlıyorum şimdi.
Ne demek bunlar, ben anlamıyorum.
Hiroşima bum bum.
İzle şimdi.
Ayıp değil mi Hiroşima? Senin adın ne?
Death Note'un anasını sikeyim.
Sakura.
Ne oluyor lan? Kayrayı sikiyorlar.
Kayrayı mı sikiyorlar?
Death Note'a küfür etti de.
Biliyorum.
Ya ben sana o cezayı kesiyorum. Sen onu sistemden sonra ödeyebilirsin.
Abi faşistler!
Neyin parasından bahsediyorsun Igor?
Abi vallahi bilmiyordum. İlk defa ceza yiyorum hayatımda ya.
İşi olmayan arkadaşları dışarı alalım.
Abim bırak faşist.
Tamam.
Yaşar'ın alayı var.
Yaşar'ın aranma kaydı varmış.
Yaşar'ın arama kaydı var.
Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Kaldır ellerini.
Durdurulan araç.
Geri zekalı.
İkisini de alsanıza bunların.
Ya ne ikisini alıp ben ne yaptım? Adamın aranma kaydı varsa ben ne yaptım?
Arama kaydı varmış. İkisini işlem.
Gel.
Ne oldu abi? Ne hapse mi gidiyorum?
Ya fırsat gördün müydü anında tanırım, gel.
Ne oldu ya?
Ya sen departman önünde 10.000 dolar ceza kesesiye benim götümü sikeyim demedin mi?
Ne?
Abi ben onu ciddi söylemedim.
Lan oğlum. Gel öyle değil oğlum, gel devamı var cümlenin. Manyak.
Yatıracağım mı?
Ya deli misin oğlum? Gel.
Ya ben spor...
Allah rızası için abone olup like atmayı unutmayın.